Bugün e, duruşma gerçekleşti. E, duruşmada biz taleplerimizi söyledik. Şu anda e, ceza verildi. E, ceza beş yıl ertelendi. Yeni bir suç işlememe kaydıyla. E, fakat bizim genel talebimiz bu duruşmada, bu davada şahsi olarak alacağım cezanın herhangi bir öneminin olmadığını söyledik. Ee, bizim davamız genel olarak Türkiye'de Alevi Kızılbaşlara yönelik işlenmiş olan e, bütün suçlarla bu devletin yüzleşmesini talep ettik. Dersim, Sivas, Çorum e, ve Maraş katliamlarıyla devletin yüzleşmesi gerektiğini, e, suçluların yargılanması gerektiğini, Maraş'ta bir anıt dikilmesi gerektiğini ve anıtın önünde yetkililerin diz çöküp özür dilemesi gerektiğini. Ancak o zaman Alevi Kızılbaşların bu ülkede eşit vatandaş olarak kendilerini hissedebileceklerini ve mağduriyetlerinin kısmen giderilebileceğini söyledik. Ee, avukatım e, Seyit Sönmez de çok güzel e, savunma yaptı. E, aynı, hatta daha fazlasını e, söyledi. Bugün buraya katılan tüm arkadaşlarıma, yoldaşlarıma ve ekranları başında uzaktan e, gönülleri burada olan tüm canlara çok teşekkür ederim.
Ee, merhaba. kırk altı yıl önce e, şu an bulunduğumuz adli, şu an gördüğümüz yolda e, bir Alevi katledilmiş, katliam buradan başlamış. Gelen bir e, Alevi katledilmiş. Şu an biz onun karşısındaki bir adliyede duruşma gördük. Biz Maraş'a, Maraş Adliyesi'nde e, bulunmak, yani burada bulunmak, bunun amacı aslında faillerin yargılanması ya da kayıp mezarların bulunması. Ee, Maraş katliamı dava dosyası verilmesiyle ilgili burada bulunmak isterdik. Biz burada mağdur olarak bulunmak isterdik. Biz burada müşteki olarak bulunmak isterdik. Şu anda bizi çeken polis kamerası bizi korumak için bu görüntüleri alıyor, alsın istiyor. Güvenliği sağlayan, bizim güvenliğimizi sağlamak için burada olsun. Ama bu kriminal hava e, aynı şekilde devam ediyor. Yani burada e, müvekkilim İsrafil Erbil on yılından beri buraya gelir. Canlar gelir, anmalar yapılır. Ve biz bu anmaları yaptığımız için şu an burada sanık pozisyonundayız ve o nedenle buradayız. Çok onur kırıcı, çok aşağılayıcı bir mesele. Bunu yargıca anlattık. E, tabii hüküm verildi. E, Yargının kılıcı keskin, affetmedi. Anmalar yapıldı. Anmaların yapılmaması için bu iş kriminal hale getiriliyor. Bu da bunun bir parçası. Söyleyeceğim şey budur. Bu dayanışma içinde dayanışma önemli. Dayanışmanın devamını talep ediyoruz.
Evet, Maraş e, Alevi Kültür Derneği Başkanı olarak o iki bin otuz, yani otuz yıl boyunca anmaları gerçekleştirememiştik. Ama otuz yıldan sonra gerçekleştirdiğimiz anmalarda gelişen provokasyonlardan dolayı yasak getirildi. O yasaklardan dolayı hem yurt dışında Maraşlı olup burada ikamet eden ailelerle hem bunların e, katledilen canlarını tekrar görebilmek için, barışmak için burada buraya geldiler. Sürekli yasaklar getirildi. Yasaklar getirildiği için de İsrafil Başkanımızın bu anki ruh haliyle yaptığı konuşmadan dolayı kendilerine bir e, ceza verildi. Daha önceden de Turgut Göker canımız aynı ceza verilmişti. Ama bunun e, hukuk önünde, evrensel hukuk önünde Alevilerin suçlu olarak gösterildiği anlamına geldiğinden konudan e, devletin daha açık ve net bir şekilde Alevilere bakış açısının değişmesi, değişmesi gerektiğini vurgulamak için bugün buradayız. Bütün canlara teşekkür ediyorum.
Ee, sevgili canlar, öncelikle e, Britanya Alevi Federasyonu olarak e, kurucu başkanımız İsrafil Erbil'in e, bugün e, görülen karar duruşmasında e, bizi yalnız bırakmayan, bizlerle beraber olan yoldaşlarımıza, e, kurumlarımıza hepsine ayrıca teşekkür ederiz. Yanımızdaydılar, destek oldular. Ama e, şunu belirtmek isterim. Amacımız buralarda mahkemelere gelerek mahkemelerin bizi affetmesi veya bize ceza indirimi yapması değil. Cümlelerimizi, sözlerimizi tarihsel boyunca yaşadığımız katliamlarda e, sorumlusu olan e, yöneticiler olsun, devlet olsun, kim olursa olsun onların e, burada nasıl biz hakim karşısına çıkabilip yargılanabiliyorsak onların da buralarda yargılanmasıydı. E, Sayın Vekil, e, avukatımın da belirttiği gibi buralarda keşke nasıl bizler bu hak taleplerimizi yaparken buralarda yargılanıyorsak, e, bu katil veyahut da bu katliamları yapanların da burada yargılanması. Ama elbette bugün gelecek, mücadele bitmeyecek. Bu mücadele biz amacımıza ulaşana kadar devam edecek. Tekrar bugün buraya gelen, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler canlar.
Tamam.
Merak edenler.